HTŞ, şunu bilmekte yarar var. Çok uzun yıllardan beri hem Birleşmiş Milletler'in terör listesinde bulunuyor, hem belli başlı batılı ülkelerin terör listesinde bulunuyor, hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin terör listesinde bulunuyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre bir terör örgütü. Ancak bu terör örgütünün yaptığı eylemlerin iktidar çevrelerinde coşkuyla karşılandığı gibi garip bir durumla da karşı karşıyayız. Yani biz kendi terör örgütü ilan ettiğimiz bir örgütün hareketini coşkuyla karşılıyoruz. Eski bakanlardan biri işte Halep'in öz evlatları falan diye kendini alamayıp tweetler atıyor. Şimdi bu birinci öbek. Birinci öbek ve asıl önemli öbek. HTŞ son derece deneyimli, savaş deneyimine sahip bir cihatçı terörist örgütü. Bu terörist örgütün yaptığı bu saldırı ve yani tekrar hatırlatıyorum, Netanyahu'nun uyarısından 48 saat sonra başlattığı saldırı aynı zamanda Türkiye'nin besleyip donattığı ve Suriye Milli Ordusu adını verdiği tamamen başka bir bölgeden, bu arada aynı bir bölgeden değil, farklı bir bölgeden smo tarafından, öyle diyeceğiz biz ona, yani Suriye Milli Ordusu tarafından da desteklendi. Nedir HTŞ ile farkı SMO'nun? Evet, SMO'lar da şeriatçı. Genel olarak Abdülhamit Tugayları yok bilmem ne Sultan Murat Tugayları gibi isimleri var ama bunlar, şunu unutmayalım, bizim verdiğimiz vergilerle donatılan ve maaş alan insanlardan bahsediyoruz. Bunlar da o saldırıya katıldı. Üçüncü öbeğe gelelim. Üçüncü öbek ise sizin ikinci sorunuzda, yani daha sonra şey yaptığınız, bahsettiğiniz Kürt şeyi. Buna da aslında uluslararası planda SDG diyorlar. Neyin kısaltması? Suriye Demokratik Güçlerinin kısaltması. Bunun ana eksenini PKK'nın desteklediği YPG'nin oluşturduğunu biliyoruz. Yani bu bir Kürt oluşumu. Ve bu Kürt oluşumunun bir kendi yönetimi var. Sizin bahsettiğiniz Kürdistan kurulması konusunda asıl konuştuğumuz örgüt bu. Ama şunu bilmekte de fayda var. SDG sadece Kürtlerden oluşan bir oluşum değil. SDG'nin içerisinde de bazı Arap unsurlar var, bazı Hristiyan, Yezidi unsurlar var, değişik unsurlar var. Şimdi bu üç tane öbek bu saldırıyı HTŞ başlattıktan sonra ilginç bir şekilde işbirliği yapar gibi gözüktü. Bir taraftan HTŞ asıl büyük saldırıyı gerçekleştirdi. smo yani Suriye Milli Ordusu, Türkiye'nin maaşını ödediği Suriye Milli Ordusu bu harekata destek verdi. SDG ise harekattan istifade ederek, yani ypg, PKK nasıl adlandırırsanız adlandırın, o da bir ileri hareket başlattı. Hatta önce Halep'te havalimanını ele geçirdi. Sonra da bu smo unsurlarıyla çatışmaya girmemek için birdenbire geri çekildi ve havaalanını bıraktı. Ama bu üç unsur birden bu saldırıda yer aldı.
Bu Suriye Milli Ordusu denildiği zaman Esad'a, rejime bağlı bir ordu değil. Yani bu anlamlara da geliyor.
Yok, bu Türkiye'nin maaşa bağladığı, Türkiye'nin Suriye muhalifleri adı altında örgütlediği, içinde Türkmenlerin de bulunduğu, Arapların da bulunduğu, başka başka unsurların da bulunduğu bir tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin silahlandırdığı, bizim eğitim verdiğimiz, okul açtığımız, kaymakam atadığımız vesaire gibi bir yönetimde olan bir şey. Yalnız HTŞ ile ilgili şunu bilmekte fayda var. HTŞ her ne kadar bazıları çok heyecanlansa da aslında Türkiye'de AKP'ye birebir bağlı bir örgüt filan değil. HTŞ AKP ile eşit ilişki kurmuş bir örgüt. Zamanında eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun İdlib bölgesine yaptığı ziyarette koruma hizmeti bile verdiklerini biliyoruz. Yani terör örgütü saydığımız bir şeyle aslında bir işbirliği yapıyoruz biz uzun yıllardır. Yani biz yapmıyoruz tabii, AKP yapıyor ama onu da bilmekte yarar var. Ama HTŞ Türkiye'nin emriyle saldırıp Türkiye'nin emriyle